Hiçbir şey ışık hızına ulaşamaz demiştim ama ışık hızını geçiyormuş gibi görünmek mümkün. Şimdi söylediğimin arkasındayım, kütlesi olan hiçbir madde, enerji veya bilgi ışık hızına lokalde ulaşamaz. Ancak evrenin kendisi ışık hızından hızlı genişliyor gibi görünüyor. Açıklayalım. Evren genişliyor demektense sünüyor demek daha doğru. Çünkü etrafından değil, her noktasından genişliyor. Balonu şişirirken tüm balonun genişlemesine benzetebilirsiniz. Tabi durum böyle olunca mesafeye göre genişleme hızı değişiyor. 1 megaparsekte yani 3.26 milyon ışık yılı mesafede evren yaklaşık saniyede 70 km hızla genişliyor. Bu rakama Hubble sabiti diyoruz. Gördüğünüz gibi ışık hızından çok düşük. Ancak 46,5 milyar ışık yılı mesafede evren tam olarak ışık hızında genişliyor ve bu görülebilir evren sınırını oluşturuyor. Çünkü bu mesafeden sonraki cisimlerin ışıkları bize asla ulaşmayacak. O noktadan sonra genişleme hızı toplana toplana ışık hızından fazla hale geliyor. Ama bu göreliliğin ışık hızına ulaşılamaz sonucuna muhalefet etmiyor. Çünkü size 46,5 milyar ışık yılı uzaklıkta ki bir galaksi sizden ışık hızından daha hızlı uzaklaşıyor görünse de gerçekte o galaksi asla o hızlarda hareket etmiyor. Daha fazlası için takipte kalın.